Olayların çıktığı sokak işte burası, Gündüz Caddesi. Polis diğer tarafta müdahale ettiği bölge. Ahmet'in düştüğü yerde işte tam benim bulunduğum yer. Aşağıda da arkadaşları Ahmet için çiçeklerle bir alan oluşturmuş.
22 yaşındaki bir delikanlı yaklaşık 50 santimlik bir duvardan buradan nasıl düşer? Ya itilir ya kendi benliğini kaybeder, bir şok geçirir. Bu şokun etkisiyle kontrolden çıkar, o şekilde düşebilir buradan. Başka düşme şekli yok. Zaten düşüş şekli de bunun benim söylediklerimin doğru olduğunu teyit ediyor. Dikkat ederseniz aynı yukarıdan boş bir şey, boş diyorum, bir patates çuvalı gibi düştü. Yani düşen bir insan fiziksel olarak elini hareket ettirir, kolunu hareket ettirir, ayaklarını hareket ettirir, çabalar, bir hareket içerisinde olur. Ama görüntüleri izlediyseniz Ahmet bir patates çuvalı gibi olduğu yere düştü ve olduğu yerde yuvarlandı. Bu demektir ki Ahmet buradayken bir darbe aldı. Buradayken bir darbe aldı. O darbenin etkisiyle şok geçirdi. Bu şok etkisiyle kendinden geçti ve burada kendisini kontrol edemeyerek 50 santimlik duvarın öbür tarafına ve çok yakın mesafeden düştü. Normalde canlı bir insan buradan düştüğü anda caddenin ortasına düşmesi gerekir. Çünkü bir hareket var, bir fiziksel olay var. Ama Ahmet hemen caddenin kenarına düşüyor ve yuvarlanarak caddenin ortasına geliyor. Tabii tabii. Bakın şeydeki, çatıdaki her şey mevcut yerinde. Yani aşağı atılmak için herhangi bir refleks ve bir hareket yok. Olsaydı bunlar burada olmazdı.
Gaz attıkları zaman biz eve hemen girdik. Ve başka hiçbir şey görmedik. Gördük 5 dakika sonra 3 tane, 5 tane kapsül atıldı. 5 tane kapsül atıldı. Başka bir şey görmedik.